Selamun aleyküm arkadaşlar. Üst koridorda Mundo şekli yapıyoruz. Mundo'yu bayağıdır oynamak istiyorum zaten. Karşıma da Pantheon gelince dedim bir tur oynayayım. Hani Pantheon'a karşı eğer erken aşamada ölmezsem bu adam bizi kolay kolay öldüremez. Oo, takımdan güzel bir skor geldi. Abi Mundo, bir tane Mundo oynayan herif var. Ondan özeniyorum bayağı bir. Özendim daha doğrusu. Bir tur dedim tapta oynayayım bakayım. Pantheon'a karşı hani fena olmaz. Bu niye böyle ya? Uncapped. Şunu şöyle yapalım. O son Q'yu tuttursam bayağı güzel olurdu da. Nasıl gördü beni peki? Grace yardımı unut kanka. Onu sana söyleyeyim ben. Hatta pot bassam mı acaba ya? Potu basıyorum abi artık. Enemy gelmediği için o bayağı büyük problem bu arada. Oğlum Q'mu açsanıza ha. Ha şöyle ya. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bir level Mundo'yla da iyi iş yaptık ha. Harbiden iyi iş yaptık yani. Tamam, çok da minyon da kaybetmedim. Pantheon buraya vurmuş. Harika oldu var ya, muhteşem oldu, muhteşem. Zaten erken aşamadan bir şekilde kurtulmam gerekiyordu. Ondan da yırttık gibi bir durum var. Güzel. Ee, <laughs> W'yu atamıyorsun ki kanka. Öldür onu Grace. Ha, Grace onu öldüremiyor. O da güzel. Grace'in de böyle bir bokluğu var işte ya. Aha öldü. Oha. What the fuck? Abi çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu ya. Neyse N T diyelim. Şimdi koridoru da ittirmek zorunda kalacağım. Adam da skor falan aldı. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi buraya biraz son vuruş yapıp şurada bari minyon falan biriktirelim yani. Bu böyle olmaz ki. Yoksa büyük sıkıntı yaratır yani bu olay bize. Güzel. Nerede lan bu adam? Ben base atayım o zaman. Madem böyle. Şimdi bak burada durabilirim abi normalde, tamam mı? Yani bir iki minyon kazanırım ama base atmam her türlü daha iyi. Daha iyi. Bir tane daha yakut kristal alıyorum. Bunu almadım çünkü hani elli can kazanacağım. E, on ability haste bir tane daha alıp hani yüz can artıda kalayım gibisinden. Zaten bu eşyayı alacağım için her türlü bu yakut kristaller önemli. Hani bence bu işte güzel yaptık. Belki şunu alabilirdim. Hani burada can yenilemesini biraz arttırıyor ya. Ama bunu daha mantıklı buldum. Hani zırh falan da alabilirdik. Orası ayrı konu ama zırh almak istemiyorum. Lilia sürekli üst koridora doğru oynuyor. O yüzden onu da çok şey yapmak istemiyorum. Bu arada bu adam mahvolmuş mu alacak? Onu merak ediyorum ben. Ee, mahvolmuş alırsa biraz mahvoluruz gibi bir durum söz konusu ama.
Hallederiz herhalde ya. Şu E yeteneğimi vurabiliyor olmam lazım minyonlara ki ee, şey olsun, adama da hasar vurabileyim yani. Öyle bir durum söz konusu. Bak şöyle ha. Tamam, şöyle bir geri gidelim. <laughs> İşte bahsettiğim olay tam olarak bu. Baksana, adamı otomatik saldırı takasında yeniyorum yani. Acayip bir hasar. O Q'lar tuttuğu zaman bir de E yeteneğiyle şeyde yapıyorum ya, e, otomatik saldırımı resetliyorum. Harika bir bir ve bir skoru aldık. Biraz koridor kötü kalmış. Adamın ultisi var. Ben base atayım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Minyon kaybedeyim. Adam ultiyle gelip bizi ayıklar. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Hemen şuradan şunları aldık. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha yakut kristal alayım ben. Can havuzunu iyice arttırdık. bin sekiz yüz canım var. Hani zırhım neredeyse yok ama bin sekiz yüz canım var. Hiç fena değil bence. Dediğim gibi rakip Lili olmasa kesinlikle burada zırh alırdım. Hatta yüzde yüz alırdım. Ama hani Lili'ye falan gelir melir diye böyle yapıyorum. Bu hani mükemmel mi? Hayır. Ama Lili'ye baskın attığında da kurtulmak için fena değil. Normalde Ninja tabi alsam bu adama karşı bayağı iş yaparız yani. Ama şu an can havuzu olarak da iyi konumdayız. Hemen kapı çaldı, geliyorum. Evet, şimdi aynı şekilde yine üstümüze geldi abi koridor. Hiç dert etmemize gerek yok. Minyonları alacağız. Şöyle bir iki tane Q tutturduğum anda adama yine şöyle az önce yaptığım gibi bir agresif hamle yapabilirim diye düşünüyorum. Ama tabii o Q'ları tutturmamız önemli. Heh, güzel bak. Tam olarak şöyle adamdan da Q yemememiz lazım. O da bir problem. Adamın aslında Ignite'ı yokken şöyle bir agresif hamle yapabilir miyim diye bakıyorum da. Adam da bayağı temkinli oynuyor o konuda ya. Evet, potları falan bastık. Adamla karşılaşırsam direkt dalmayı düşünüyorum açıkçası. Aynen, direkt böyle kafa kafaya dalacağım abi. Bekledim şeyi bitmesini. Ah be, bir canı kaldı. Ah ah ah. Kötü oynadım bu arada ya. O Q kaçmaması lazımdı. Şurada bir tane Q kaçırdım ya. Hiç dert değil ama. Hiç dert değil. Adam şimdi base atıp ultiyle gelmek isteyecek büyük bir ihtimalle. Ama mevzu şu buradaki. Hani ben ne dedim size? Erken aşamada biraz problem yaşarız. Sonra hallederiz dedim. Erken aşamada problemimizi bence biraz hallettik gibi. Şimdi rahat rahat takılacağız. Hemen şuradan güzelim eşyalarımızı da alalım. yedi yüz gold sonra en güzel eşyamızı alacağız. Şuraya bu ışından patlatırım sanki ben. yedi sekiz saniye kalmış. Bu arada plaka da gitmedi. Harika oldu bu. Bir tane ışından patlatayım ben şuraya. Normalde atmasam daha iyi ama atacağım abi. Tutuşturu var. Ona dikkat etmem lazım. Adam kara balta alıyor bu arada ilk eşya büyük bir ihtimalle. Ee, buradaki şey mevzusu da önemli. Dediğim gibi tutuşturu çok önemli. Tutuşturu varken savaşmamam lazım. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor tabi. Şimdi minyon keserken adam bana bir tane Q patlatacak. Onu yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Baksana adam hafif hafif benden korkmaya başladı artık. Hani herhangi bir şey yapamıyor bana karşı agresif hamle.
Ben rahat rahat takılıyorum. iki bin yüz canım oldu. Can havuzumuz yüksek. Ultim gelecek birazdan. Ulti ile beraber zaten rahat rahat takılırız. Güzel abi. Kulenin altında da şimdi bir tane patlatırsam Q'um falan. Ah be. Neyse burada <laughs> böyle oynarsak güzel bence ya. Hop bir tane daha patlattık. Rakip minyonlar olmadığı sürece problem yok. Baksana ne güzel hasar vuruyorum. Harika. Hemen bizim çocuk da geliyor. Graves de geliyor. Ne yapıyorsun lan Graves? Aa. Böyle bir oyun mu var kanka? Böyle oyun var mı cidden? Güzel skor geldi. Kaç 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 kaç. Güzel. Güzel. Daha bir de tahribi patlatmadık. Tık. Oh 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 oh. Hatta bir şey diyeyim mi size? Haydi. Aa, ama bak. Bu biraz kötü oldu ama enti diyelim. Enti diyelim. Katarina'ya gitti skor. Ya o da kaçtı. Bizim çocuklar Katarina'yı öldürür bu arada. Güzel oynarlarsa öldürürler. Ya buradan Ninja tabi de almak istemiyorum normalde hiç ama. Baksana adamlarda A P çok fazla var. Çizmeyi sonra mı alsam? Ya şu çizmeyi alıp şöyle yapalım abi. Yapacak bir şey yok. Hani benim direkt şey almam kötü bence. Çizmeyi Ninja tabi almam o kadar da mantıklı değil. Çünkü adamlarda hani bu da biraz yetenek gücü kasacak. Yetenek gücü, yetenek gücü. O yüzden bu eşya dizilimi bence daha iyi. Gün ateşi alırız. Hatta bir, bir şey söyleyeyim mi? Gün ateşinden önce şey mi alsam acaba? Ruh gömleği falan mı alsam ilk? Hani hasarım biraz düşer ama hani sonuçta ruh gömleği bayağı iyi. Sanki ruh gömleği daha iyi. Ne diyorsunuz? Evet evet ruh gömleği daha iyi. Hem o kadar pahalı da değil. Ruh gömleğini aldık mı kafa rahat olur. Pantheon'a karşı biraz zayıflamış oluruz ama bence çok dert değil abi. Evet, Pantheon'u göremiyorum. Pantheon mid'de. Ben buradan hemen plakaları da alacağım. Of, tahribim de var. Var ya, efsane oldu ya. Katarina geliyor. Çık oğlum hemen. Of. Adama da iyi hasar vurdum lan. Bu arada Lilia'da asırlık sopa var aslında. Hasar olarak da öyle çok bir şey yok hani Lilia'nın. Katarina'ya agresif oynayabilirim diye düşünüyorum. Aynen bak, Katarina'yı üste döndürmeyelim şöyle bekleyip. Tamam güzel. Yarıcana düştük. Katarina böyle bir agresif oynayıp tutuşturula mutuşturula bir şeyler yapabilir. Ona da dikkat etmek lazım yani. Şampiyona hiç şakası olmaz. Aha, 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 ne yapıyor lan o? Abi bizim çocuklara biraz güvenebilsek güzel şeyler yapacağız da.
<laughs> Ha mesela şu an bana falan baskına gelmeleri falan çok komik şeyler oğlum. üç bin yüz canım var lan benim. Hani üç bin yüz canım var abi. Sen beni nasıl öldüreceksin öyle hemen? Hemen şurayı da alalım abi. Kata T P atsa bile. Hmm. Toteme T P atmış. Orada ben sıçrayı hani rakip üstüme direkt atlamasın diye attım ama yine de yetişebildi. O ikinci Q'yu kaçırdığımız için problem oldu ama neyse, bizim çocuklar da onu öldürdüğü için çok da dert değil. Benim ışınlanım var şimdi. Gerekirse ben de tapa atarım. Şu an inanılmaz tank oldum abi. Öyle böyle değil yani. O ne? Güzel lan, öldürdü. Hemen şuraya gidelim. Bir tane Bramble Vest alayım abi. Onu zaten alırım her türlü. Nice. O Bramble Vest dursun abi çantada. Her türlü alırız onu. Ruh gömleğine de az kaldı. Ruh gömleğinde bittiğim anda hayat bizim için daha güzel bir yer olacak abi. Bu arada şeyi de alabilirim ha. Titanic Hydra da alabilirim. Titanic Hydra da bu konuda bayağı iyi olacak gibi duruyor. Katamit de Pantheon büyük ihtimal gelirse bana gelir. O da çok dert mi? Sanki değil. <laughs> Ne biçim hasar vurdum lan adama. <laughs> Eee? <laughs> Harika ya, bu şampiyona bayılıyorum. Abi ölmeyin ama ya kankalar. Ölmeyin ama kankalar ya. Ha kankalar. Of, Anivia ne kadar iğrenç oynadı belli değil bu arada. Anivia iğrenç oynadı, iğrenç. Öyle böyle değil yani. Neyse bak, ikinci kuleyi falan aldı Tristan'a. O konuda hiçbir problemimiz yok açıkçası. Neden diye soracak olursanız hani adam güçleniyor. E Tristan abi bu. Boş bir şampiyon mu yani? Anivia yalnız onu da kesti. Anivia. Amanın amanın. Go Nash by the way. Bak ben bottan gideceğim. Aynı şekilde. Şu an daha da güçlüyüm az öncekine göre. Üzerime insanları çekeceğim. Mis gibi takılacağız. Bir de gün ateşi falan olsa ben de hasar olarak da iyi bir konumda olacağım ama dert değil. En kötü bir tane Warmog alabilirim bu arada. Hani böyle takaslardan şey yapmak için. Hani takaslardan girişik yaptım devam edeyim falan diye. Burada Kai'Sa'yı yakaladık.
Evet, <laughs> otomatik saldırılarla çatırt diye burada öldürmeyi başarıyoruz Kai'Sa'yı. Hiçbir şey yapamıyor gördüğünüz gibi. Hani hiç zırhım olmamasına rağmen işte tankın en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu yani. Mesela ben şu an tankım ama et tank da var bende, anladın mı? üç bin yedi yüz canım var abi. üç bin yedi yüz can boru değil yani. Zırhta bir tık var. O yüzden e, ultimden can geliyor falan filan derken Kai'Sa'nın ne kadar güçlü olursa olsun ki adam güçlü bir konuda, bakın yüz altmış milyon kesmiş falan. Beni öldürme ihtimali söz konusu bile olmuyor yani. Bu da Mundo'nun ekstra güçlerinden diyebilirim. Ya da şöyle söyleyeyim. Tank bir şampiyona doğru eşyaları aldığınızda neler olur? Bu ortaya çıkıyor aslına bakarsanız. Ki buradaki eşyadan da doğru düzgün altın kazanamadık yani. Onu da belirtelim. Ay, altın diyorum ya. Can kasamadık. yüz elli yedi can. Hiçbir şey değil yani baktığın zaman. <laughs> Ya şu böyle pat diye vuruyorum ya kafasına. Acayip hoşuma gidiyor ya. Şu ejderi alın bakayım. Ejderi alın, ejderi, ejderi. Ultim de geliyor. Ben bayağı tanklarım bu arada. Saçma sapan böyle tanklamadığım sürece çok çok iyi tanklarım. Yani böyle beş kişinin arasına girmeme hiç gerek olmadan güzel şekilde tanklayabiliriz. Aynen, güzel. <laughs> Kai'Sa'ya bak nasıl kaçıyor benden ya. Abi harika bir şampiyonum ya ben. Gel buraya. Gel buraya. Tık. Hemen kafasına vurduk. Bota koşuyorum abi. Yo, bota koşmayayım. Mide koşayım. Gitti ikinci kuleyi alayım. G G yazıyorlar. Bak işte tank şampiyon kastığı zaman etkisi çok fazla abi. Mesela Kai'Sa'yı takım savaşına direkt olarak sokmadık. Hemen şuradan tırtıkladım bu arada. Hemen base'i koyduk. Of of, o kadar güçlüyüm ki. O kadar güçlüyüm ki. Hemen ışınlanı bak. Tapa attım. Bottan devam etsinler. Bottan devam etsinler abi. Çünkü buraya gelmelerine şu an hiç mi hiç gerek yok. Otomatikman bottan gidecekler, yarayacaklar abi. Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur. Ben buradan baronlu minyonlarla hiçbir şey yapmama gerek yok. Baronlu minyonlar zaten işini yapacaktır yani. Hmm. Oha! Oha!
<laughs> Ne kadar vallahi daha iyi oynasam daha farklı şeyler çıkar ortaya. Bak Tristana salağına bak bak. Bak gitse kuleye vursa inhibitör atacaklar. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar saçma bir şampiyon olduğunu görüyorsunuz abi. Tam benlik böyle rakibi kanser etmelik. üç dört kişi oyalayıp üstüne Kai'Sa'yı öldürmeli. iki tane takımına inhibitör kazandırmalı bir Mundo'dan bahsediyoruz. Bir de şey alsam işte. Ne denir ona? Merkür'ün adımlarını alsam. Artık Merkür'ün adımlarının vakti geldi biraz. Hatta çiviliği almama gerek bile yok biliyor musunuz? Merkür alayım ya direkt. Çiviliği almama gerek yok abi. Ne yapacağım çiviliği baksana. Adamlar zaten önünü görmüyor yani. Fiziksel hasar doğru düzgün şampiyon yok. Pantheon var. Hani çivili yerine bu daha iyi bence. Hani bari kitle kontrol falan yemeyiz. Güzel. Bu arada üç inhibitörü aldık lan. What the fuck? Oyun bitti ha. Bir, bir kere tapta dört kişi oyaladım ama bayağı oyaladık. Orası ayrı konu. Gelin gelin bitirelim ya. T P'si var abi. T P Anivia. Anivia T P at kanka şuraya da bitirek ya. Uh. Yani neyin tribindesiniz anlamadım yani. Mesela ne kadar gereksiz ya. Neyse T P hala atmıyor mesela. İki tane wave erken pushlasa mesela bota bile atsa worth, anladın mı? O T P'yi. Öyle bir saçmalık yaptı yani şu an adam. Bota bile atsa her türlü worth. Ee, aferin. Çok güzel. Gel lan buraya. Haydi. Haydi. Vur oğlum. Ben bir ulti basayım ya. Şöyle bir girelim içeriye. Şöyle hafif çıkalım. <laughs> Ee. <laughs> Gel buraya Katarina. Tık kafasına bir tane koydum. Gel buraya gel gel gel.
<laughs> Aha, Mundo çok güzel. Güzel eşleşme bulunca Mundo harika. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Erken aşamada bir iki hata yaptık mı? Yaptık ama ben Mundo hayatımda kaç kere oynamışımdır. Ona rağmen güzel bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum ben. Ki Elo'da West'te böyle Zümrüt, Diamond arası bir şey. Bak Zümrüt bir, Diamond. Hasara bak. Max hasar vurmuşuz. Gerisini siz düşünün arkadaşlar.